Sizinle anlaşacağıma kafama sıkarım lan.
Dilin de amma uzunmuş senin. Neyse, bundan sonra sana vereceğimiz işleri sorgusuz sualsiz halledeceksin. Sokaklardan topladığın o çeteyi de dağıtacaksın. Ha, bir de sadakatini ispatlamak için Halil'den çaldığın silahları geri getireceksin.
O kadar garibanın kanları var elinizde. Yaptıklarınız yanınıza kar mı kalacak sanıyorsunuz?
Sadece kendini değil, arkadaşlarını da düşün. Etrafında o kadar adam var. Onları, onların ailelerini düşün. İyi düşün. 24 saat vaktim var. Bu iş kötü bitmek zorunda değil.